Umarım gecikmedim.
Hoş geldin abi. Oğlum için mücadele etmeyi Ebru öğretti bana. Zor günlerde, karanlık günlerde umut etmeyi o öğretti bana. Benim yaşamak için iki sebebim var. Biri oğlum, diğeri Ebru. Çünkü onlar benim ailem. Sizler de benim ailemsiniz. En zor günümde hep yanımda oldunuz, sağ olun. Sabiha abla, Allah'ın emri peygamberin kavliyle Ebru'yu senden istiyorum.
Verdim gitti.
Ertuğrul abi.
Güzel kızım uyansın da Allah tamamına erdirsin inşallah.
Ramazan abi tebrik ederim. Allah tamamını erdirsin.
Sağ ol kardeşim.
Alin, Alin neden böyle yapıyorsun? Ben seni çok seviyorum.
O kadınla yan yana, el ele, göz göze duruyordunuz. Kendi gözlerimle gördüm Elmas.
Alin, anla artık. Ben seni çok seviyorum. Ben yalnız seni seviyorum.
Bırak kolumu, bırak.
Kimsin sen?
Sizi tebrik etmek isterim. Ne kadar romantik, ne kadar duygulu bir olay.
Kimsin sen?
Ben Emir. Beyefendinin oğluyum. Seni ona götürmeye geldim.
Sana dedim. Ramazan'ı yakalamak istiyorsan sevdiklerini takip edeceksin.
Her yerde babamla tanışmak istediğini söylüyormuş. Sonunda emeline ulaşacaksın.